Taraftar olarak diyoruz ki yani şehrin ileri gelenleri, valisi, belediye başkanı, sivil toplum kuruluşu. Eğer destek verecekseniz buyurun çıkın. Selçuk Başkan'a destek verin.
Vermeyecekse çıkın deyin ki veremiyoruz.
Vermeyecekseniz de yönetiminiz varsa zaten Selçuk Başkan her zaman söylüyor, diyor ki yönetimi olan varsa buyursun gelsin vereyim. Ya destek çıkın.
Bir de böyle bir şey var.
Olay da bu yani.
Şimdiye kadar kamuoyunda Selçuk Başkan işte hiç para vermiyor gibisinden bir algı da oluştu. Şimdi başkanımız açıkladı zaten 1,5 milyona fazla dosyayı çözmüş zaten.
Ya sevgili Mücahit, sevgili
Bu saatten sonra eğer hala belediye başkanımız, valimiz, milletvekilimiz bir destek çıkmayacaksa art niyet ararız yani bu konuda.
Şimdi başkan açıklama yaptı. Dedi ki ben bu kadar para vermişim. Tahta içinde uğraşıyorum. 1,5-2 trilyon yakın yine para harcayın. Buyurun gelin hep beraber tahtaya bu kadar gidip açalım diye. Bundan sonra da eğer ki destek vermeyeceklerse bunda da taraftar olarak biz art niyet ararız.
Destek olunmayacaksa art niyet ararız.
Bu saatten sonra da gerekeni biz yaparız.